Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Değerli dostlar, kıymetli abonelerim, bazı arkadaşlarımız e, haliyle yeni elektrikli bisiklet sahibi olan kardeşlerimiz bana bazı sorular yöneltiyorlar. Onlara cevap olsun diye ben de şu anda bu videoyu onlar için çekiyorum. İnşallah kendilerine yardımcı olurum arkadaşlar. Bakınız, şu şekilde İzmir'den benim kendi elektrikli bisikletim için almış olduğum altı akülü bir bisiklet için, bunun adı arkadaşlar invertör konvertör diye geçiyor. Bundan eğer alırsanız alacağınız zamanda elektrikli bisikletiniz kaç akülü ise ona göre sipariş verip almanız gerekir. Bu bir. İkincisi, ya bunlar pahalı, ben bunu kullanmak istemiyorum. Ben başka türlü daha ucuza bir şey mal edebilir miyim düşüncesiyle eğer başka bir şey kullanmak istiyorsanız o zaman da arkadaşlar ben şu anda bulamadım. Elimde vardı aslında. Kendi kullandığım bir tane kondansatör vardı. Bir adı da kapasitör diye geçer o arkadaşlar. Yuvarlak, eksisi ve artısı olan bir elektronik parçadır arkadaşlar. Kondansatör parçasıdır. Ondan mesela diyelim ki beş akülü bir tane elektrikli bisikletiniz var. Bunu kullanmak istemiyorsanız, bu invertör konvertörü pahalı diye kullanmak istemiyorsanız o zaman ne yapacaksınız arkadaşlar? Bir tane e, yüz volttan aşağı olmamak kaydıyla yüz volt ve de bin U F yazar üzerinde, yani mikrofarad diye okunur arkadaşlar. Ondan alırsınız. Bakınız şuradaki beyin, elektrikli bisiklet beynimiz. Burada da en kalın iki tane kablomuz var. Dört tane de, yani hatta beş tane, bir, iki, üç, dört, beş tane kablomuz var. Bunlardan bize iki tanesi gerekiyor arkadaşlar. Hangileri gerekiyor? Bakınız şurada en kalın kırmızı ile en kalın siyah kablolar. Kırmızı kabloya aldığımız kondansatörün veya bir başka deyimle kapasitörün artı ucunu, Siyah kalın kablonun geldiği yere de bu kutucuğun, kutucuğun içerisinden şuradaki bağlantı yerine eksi ucumuzu bağlıyoruz. Hepsi bu kadar arkadaşlar. Bunun haricinde herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Sadece dikkat etmeniz gereken ters bağlamamanız. Yani eksiyi artıya, artıyı eksiye değil de eksiyi eksiye, artıyı da artıya bağlamanız yeterli olacaktır. Ha, eğer bundan kullanmak istiyorsanız, bu invertör konvertör denen cihazdan kullanmak istiyorsanız arkadaşlar, bakın da şurada bir sarı bir e, siyah kablosu vardır. Bir tane de şu tarafta kırmızı tek kablosu vardır. Bu tek kabloyu arkadaşlar beyinden gelen kontağa giden şu kontak kablosuna, yani buraya bağlı olmayacak. Yani bu boşta olacak. Bu kırmızıyı buna bağlıyorsunuz. Devamında kontağa giden kabloya sarıyı bağlıyorsunuz. Şu siyah kabloyu da buradaki en kalın eksi ucumuza, yani eksi kablosuna bağlıyorsunuz. Bu şekilde ucuna bir tane halkalı bir bağlantı yaparsınız. Bunu bu şekilde buraya monte yapıyorsunuz arkadaşlar. Dediğim gibi tekrar ediyorum. Siyah kabloyu eksiye, kırmızı kabloyu beyinden çıkan kontak kablosuna giden artıya, sarı kabloyu da kontağa giden, devam eden kontak kablosuna bağlantıyı yapıyorsunuz. Hepsi bu kadar değerli kardeşlerim. İnşallah yardımcı olabilmişimdir. Burada bir bant var. O bant geriye açıldığı zaman da benim videomun önünü kapattı. Kusura bakmayın. Arkadaşlar, bu bantı ben görüntü almasınlar diye buraya kapatıyorum. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bu bilgileri sizlerle paylaştıktan sonra videoma burada son veriyorum. Hepiniz Allah'a emanet olunuz. Dostça, hoşça ve de dostça kalınız. Allah yar ve yardımcınız, Allah yar ve yardımcımız olsun. Hepinizi öpüyorum. Sevgilerimi, saygılarımı, hürmetlerimi sunuyorum. İyi seyirler diliyorum. Önümüz Ramazan bayramı. Yarın akşam Allah nasip kısmet ederse, bugün günlerden pazar arkadaşlar. iki bin yirmi üçün Nisan ayının on altıncı günü, günlerden pazar. Yarınki akşam, pazartesi günü akşamleyin Kadir Gecesi değerli dostlarım. Bunun da bilgisini sizlere veriyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum.
Videomu izlediğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalınız.